Doğduğun Ev Kaderindir 24. bölümde Zeynep'in Mehdi'ye resmen sapıkmış gibi davrandığını göreceğiz. Zeynep, Barış ve annesinin gazına gelecek ve Mehdi'ye kötü davranmaya başlayacak. Mehdi Zeynep'e ulaşmak için elinden geleni yapacak ama Barış ve annesinin dolduruşlarına gelecek ve Mehdi'yi hiç dinlemeyecek. Dizinin reytinglerine düşmesi sebebiyle diziden birçok oyuncu ayrıldı. Dizinin senaryosunda büyük değişiklikler olacak. Barış gitgide Zeynep'e ilgi duymaya başlayacak. Zeynep annesi Nermin'i dinleyerek Barış'a şans vermeye çalışacak ama kalbi hep Mehdi'de olacak. Mehdi ise Zeynep'e bir türlü ulaşamamıştı. Zeynep'in Barış'la birlikte olması sonrası Nazlı'ya bir şans vermeye başlayacak. Mehdi ile Zeynep'in yeniden bir araya gelmesi ise birbirlerini kıskanmaları sebebiyle olacak. Sizce Zeynep Barış'la mı yoksa Mehdi ile mi birlikte olmalı? Yoksa yoluna yalnız mı devam etmeli? Düşüncelerinizi yorumlar bölümüne yazın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.